Tamamen dolu olan bir cep telefonunun bataryası sadece uçak moduna alındığında 72 saatte, sadece konuşma yapıldığında ise 3 saatte tamamen bitiyor. Bu telefonun bataryası uçak modunda da konuşma modunda da sabit hızla azalıyor. Bataryası tamamen dolu olan bu telefon 18 saat sadece uçak moduna alınıyor ve hemen ardından telefonla 54 dakika konuşma yapılıyor. Şimdi az önceki sorumuzda aynı mantıkla çözeceğiz. Yine batarya sorusuydu hatırlıyor isek. Şimdi 72 saatte uçuş modunda tamamen bitiyorsa ve 18 saat uçuş modunda kaldıysa o zaman biz neyi hesaplayacağız? 18 72'nin kaçta kaçıdır? 4'te 1'idir değil mi? O zaman bataryamızın 1 bölü 4'ü bitmiştir. Geriye 3 bölü 4'ü kalmıştır. O zaman 3 bölü 4 demek ne demek? İşte kullanılabilir 3 saate göre düşüneceğiz. 3 saatte ben dakikaya dönüştürüp işlem yaparsam 6 kere 3 180. 180 dakikalık sürenin ne kadar o zaman kullanılabilir vaziyetteymiş? 1 bölü 4'ü. 180'in 1 bölü 4'ü neye eşittir? 180'i 4'e bölersek 45 dakikaya eşittir değil mi? O zaman ben 180'den 45'i çıkarırsam 135 dakikalık daha konuşma durumumuz varmış değil mi? Bunun da 54 dakikası konuşulmuş. O zaman ben 135'ten ne yapacağım? Şurayı biraz temizleyeyim. 135'ten 54'ü çıkaracağım değil mi? Geriye kaç dakika kaldığını bulmak için. 135 eksi 54'te 5'ten 4 çıktı 1, 13'ten 5 çıktı 8, yani 81 dakika olacaktır.